Olarak görev aldın. Sen falanca yerde doktor olarak görev edeceksin gibi beraat da aynı beraat verilir. Birisinde nisbiyetlerden, şirklerden, cehaletten ve bütün bu varlıklardan kurtulmanın karşılığı olarak bir beraat aldığınız gibi bir de sizin o sıfatlarınızdaki kemalata sahip olduğunuz zaman kemalat diplomasını almanıza da beraat denir. Artık gözünüz hakkı hakkında görüyordur, kulağınız hak hakikati duyuyordur, diliniz hak hakikati konuşuyordur. Dolayısıyla bu şekildeki aldığınız bir beraattan sonra Ramazan ayı benim ümmetimin ayıdır. Ümmeti artık o sıfatlardaki olan kemalatıyla Hazreti Muhammed'den irşad oluyordur. Bütün tırnağınızdan saçlarınıza kadar olan bütün tecelliler sizin o sıfatlardan niyetinizin doğrultusunda hareket eder. Gözünüz, siz niyetinize halka mı bakıyorsunuz, hakka mı bakıyorsunuz? Siz bilirsiniz onu. Kulağınız halkı mı duyuyor, hakkı mı duyuyor? Siz biliyorsunuz. Diliniz hakkı mı konuşuyor, halkı mı konuşuyor? Siz biliyorsunuz. Bütün aza ve cebariniz böyledir. İşte ümmetinin ayı olduğu zaman bütün bu sıfatlar, bütün vücut ülkesindeki olan bu duygu ve hislerinizin tümünü ihate ettiyse artık Ramazanlığının tecellisini göstermiştir. Ramazan demek kor ateş demektir. Kor ateş de gayretleri tümünü yok eden demektir. Gayriyet bitmiş, ayniyet açığa çıkacak demektir. Daha ayniyet çıkmadı. Onun için işte sizin gayretiniz efaliniz, sıfatınız, zatınız idi. Fena efal, fena sıfat, fena zat oldu. Ama sizin bir şeyiniz kaldı. Fena fillah oldunuz. Bayrama çıkacaksınız. Daha dostla barlaşmadınız. Bayram öyle bir bayramdır ki bayram günü, birinci bayram günü tecelli etmiş olan bir bayram şeyimi, ilahimi okuyuveren de size böylece devam edelim sohbetimize.
Şiir.
Böyle ben canım sıkıldığı zaman bir şeyler yazarım.
Allah.
Bugün bayramım benim. Uzun zaman beklerdim. Dostla buluştum bugün. Dostla seviştim bugün. Dostlar, dosttan ayrı düşmüşken dostla kavuştum bugün. Zatım sıfattan göründü. Bayramım oldu bugün. Hakkı halkta gör daim. Hakkı halkta gör daim. Bayram olsun saim. Sevgilinle ol daim. Bayram oldu bugün. Cemalde görünen o. Her zerrede bilinen o. Seven ve sevilen o. Bayramım oldu bugün. Kesret vahdet bir oldu. Celal cemal ol oldu. Ahmet ismi yok oldu. Bayram oldu bugün. Böylece dostla buluşmanın, dostla sevişmenin, dostla kucaklaşmanın bir ifadesi olan bu bayram tecelli etti. Yani zahirdeki nasıl dostla buluşuyorsunuz, dostla sevişiyorsanız aynen küçük içinizde de Celal ve Cemal iki hasletin sevişmesi, iki hasletin buluşması, iki hasletin bir olması. Hatta ve hatta isminizin Ahmet esması yok oldu diyor. İşte salat-ı vitir de verirseniz, fitir içerisinde verirseniz o da sizin esmanızın verilmesinden ibaret olduğunu görürsünüz. Demek ki biz buna kutlu bayram diyoruz. Sizin fena fillah olmanız yetmiyor. İsminiz var yalnız. Esmanız var. Bunu da vermeniz lazım. Sizin varlığınız yok ama mesela bir insan ölüyor. Öldüğü zaman bedenen yok. Ne gücü var, ne fiili var, ne sıfatı var, ne zatı var. Fakat diyorlar Ahmet Efendi, Allah rahmet eylesin. Hakka yürüdü. İsmi var. Demek o ismi vermek lazımmış. Onun için dikkat ederseniz Arabistan'a falan gittiğimde gördüm ben. Mezar diye bir şey yok. Bizim Türkiye'de hoş hep türbeler yapıyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Taşları başlarının başına sağına şeysine, ayağı üstüne, başına taş dikiyorlar, ismini yazıyorlar, şatafatlandırıyorlar, bir sürü şekiller var ama oralarda Bedir Muharebesi'nin bulunduğu yere gittim. İnanın düpdüz arazi. Diğer Cennetül Baki'ye gittim. Beka'ya gittim. Düpdüz arazi. Canım bizim Müslümanlarımız, Türkiye'deki olan kişiler onların aleyhinde atıyorlar. Onlar diyorlar işte Vahabi oldukları için inanmıyorlar. O bakımdan bak dikkat edersen şiirler bile Yunus Aleyhisselam'ın camisini dinamitlediler. O şiirler onlar kişilerin karşısında mezhep çatışması var biliyorsunuz Irak'ta. Bundan mütevellit kendileri o kadar kendilerinde o kadar çöreklenmiş ki kobra yılanı karşıdaki kişinin inancına bile hürmet edememekten mütevellit adam camiyi uçurdu. Aynen bunun gibi işte esmanın verilmesi sadakasıdır. Sadakayı fıtırı vermek budur. Onun için kişi hakikaten kendisini de unutmalı. Zaten bir salik de fena fillah olduktan sonra makamı cem diye bir beka mertebelerin birinci, bekanın birinci mertebesi olan makamı cem diye bir mertebe vardır tevhidde. Bilenler biliyorlar. O mertebeye gelindiği zaman kişi o mertebenin zevkine erser. Çünkü her neye bakarsınız bakın, vecihten başka, Allah'ın vecihinden başka bir şey göremezsiniz. Bakara suresinin 115. ayeti kerimesinde Velillahil meşruku vel mağrubu fe eynemâ tuvellü fesemmâ veçullah innallâhi vasiyun alim diyor ayet-i kerime. Yani ister kafanızı doğuya çeviriniz, isterse batıya çeviriniz. Cenab-ı Hakk'ın veçinden başka şey göremezsiniz. Şimdi onun bu veçe baktığı zaman artık isimler bitmiş, vahdet alemindeki olan bir serhoşluktan, burası kabızlık yeridir. Burası serhoş yeridir, serhoşluk yeridir. Hakikaten kişi kendisine olmaz bunu. Serhoştur. Cemalullah'ı gören kişinin, bak Cemalullah için de yazdım bir ilahi, onu da okuyayım size de ondan sonra devam edelim. Cemalullah'ı gören kişinin artık onun esmasını falan iş yapması olmaz. Mümkün değildir. Cemali görenler serhoş olur. İki dünya onlarda yok olur. İki dünyadan kasıt nedir bilir misiniz? Biri dünya, biri ukba. Ahiret değil. Biz ukbanın manasına baktığımız zaman ukba ahirettir derler. İnsanların aklı maaş, aklı miat idrakındaki olan bir ahirettir bu. Aklı kül idrakında olan bir ahiret değildir. Diyeceksiniz ki aklı maaşı, maişetini düşünen insanlardır. Anladık. Aklı miat ne demektir? Aklı miat demek kendine göre bir cehennem tahayyül etmeniz. Kendinize göre bir cennet tahayyül etmeniz. Kendinize göre zannınızda, hayalinizde bir ahiret tahayyül etmeniz. Halbuki Madam Allah da sende, Muhammed de sende, Adem de sende, cennet de sende, cehennem de sende, ahiret de sende. Ama sen onu bilebilirsen, bu ilmi irfaniyete tahsil görürsen, o zaman göreceksin ki bu senin zannında, hayalinde yaratmış olduğu bir ahiret değil. Buna ukba denir işte. Buna ahiret denmez. Ahiret bedensel olan tecellilerin latafet alemindeki olan, vahdet alemindeki olan suratıdır. O da sende. Bunu daima anlatıyoruz. Onun için iki dünya onlarda yok olur. Cemali görenler serhoş olur. İki dünya onlarda yok olur. Hakikat gülleri açılınca Hakk'ın cemali hep daim olur. Yeter ki gönül aleminde hakikat cennet şeysinin güllerini açın. Hakikate talip olan kişi, taliplik mutlaka şart. Bülbül gibi öter daim içi. Fenadan geçip bekada kalan kalır, Hakk'ın cemali hep daim olur. Onlarda da bekada Hakk'ın cemalini görür. İşte bekanın ilk mertebesinde bizim tahsilimiz zaten bu zevklerin hep ifadesinin gereğidir. Yeter ki o mertebeleri zevk ettiğimiz zaman bunları da anlarız. Gayreti yakıp kül etmeli. Gayreti yakıp kül etmeli. Hakk'ın cemalini yar etmeli. Beka sırrını tahsil etmeli. Tahsil etmeli. Hakk'ın cemali hep daim olur. Gece gündüz ahi figan eyle. Hakk'ın cemalini seyir eyle. Ahmet sen de Hakk'ı vuslat eyle. Hakk'ın cemali hep daim olur. Yani Hakk'ın cemalini böylece zevk eden bir kişinin artık onun esmasının anılması diye bir şey olmaz. Arkandan coşkun duymaz. Niye? Hakk'ın varlığıyla var olan bir kişinin coşkunlukla irtibatı kesilmiştir. Onun için duymaz. Gördün mü? Esma gitti. Daha Ramazan'da işte dostla buluşan kişi budur. Bayrama çıkmadan bayram dostla buluşmaktır. Dostla kucaklaşmaktır. Dostla sevişmektir. Sen de seninle sevişmendir. Zahirde iki kişinin birbirleriyle sevişmesi, bir iki kişinin bir dostuyla sevişmek ifade ediliyorsa da bu zaman dilimindeki olan ifadedir. Ben şöyle de yapsam, her neye bakarsam bak, Vecih Rahman'la seyretsem, ben dostla sevişen bir kişi olmalıyım. İşte mesele burasındadır. Yani ben her ne görürsem, Vecih Rahman'ı seyredebiliyorsam, her neyle temas kuruyorsam, Cenab-ı Hakk'ın ondaki varlığıyla irtibat halindeysem, o demek, ben demek, ben demek, o demek.
Gördünüz mü? İşte bu bayramdır. Bayrama çıkmadan evvel sadaka-i fıtır vereceksiniz. Demek ki o esmayı verdiğiniz zaman dostla buluşan artık Ahmetlik, Mehmetlik kalmaz. Ahmetlik, Mehmetlik kalmadığı için onun kendi gönül alemindeki celalın cemal, cemalin celal olduğu bir demdir. Kulun hak, hakkın kul olduğu, yani halkın hak, hakkın halk olduğu bir demdir. Böyle bir zevk ile bayram yapanlar esmalarını da verdikleri için sadaka fıtrayı vermişlerdir. Ama zahir olarak biz şöyle tabir ederiz onu. Bir insan öldü. Şöyle bir yere ne kadar yer gördü? 2 metre diyelim ki 1 metre eninde 2 metre boyunda bir toprağa gömüldü. O toprağın üzerine bir buğday ekseniz. Oradan ne kadar buğday çıkar? Bir fıtra. Fıtra ne demek? Ölçeğin dörtte bir ne denir? O kadar çıkar. Yani zahir olarak da böylece bir misal verebilirsin. Çünkü onun fıtrasıdır o. O bedeninin toprağının fıtrasıdır. Peki sen kendi vücut ülkene dön. Vücut ülkende gayriyet bittiği andan itibaren onun esmasının fitresi ortaya çıkacaktır. Uzun lafı kısası. Yani fıtra demek bayram namazına çıkmadan evvel zengin tarafından veya canı olan her kim olursa olsun, çocuk da olsa annesi babası tarafından verilmelidir. Neden? Çünkü onda bir varlık var. O da varlık da Cenab-ı Hakk'ın varlığıdır. Senin benim değil ki. Onu mutlaka verilmelidir. Yani bunun zekat belirli bir miktarı vardır zahirde. Zekata sahip olmak için şu kadar bir altına veya şu kadar paraya lazım, paranızın olması gereklidir. Sadaka-i fıtır varlık sahibiyseniz verilir ders ama bu fıtra ise bayram namazına çıkmadan evvel her canlı için bir günlük bir kişinin karnının doyurulması karşılığıdır. Ne demek o? İslamiyet'te 3 öğün yemek yok. Bir sabah, bir akşam. Yani bir iftar, bir imsak vardır. Oruç tutsanız da böyledir bu, tutmasanız da böyledir. Parayı hesap ederken 3 öğün hesap edeceksin demiyor bize kitabımız. İki öğün. Bu da ne? 5'er de 10 lira. En aşağısı. Bu sene de biz ne yaptık? Maddi yönden de herkes 10'ar lira fıtrasını kime verdi? Fakire verdi. Fakir kim? Fakir. Kesret aleminde sen fakirsin, o fakir, o fakir. Fakir kime verecek parayı? Soruyorum şimdi. Bak. Sen varlıksın, fakire verdin. Peki can sahibi midir fakir? Evet. O zaman onun o fıtrayı kime verecek?
O da fakire verir. Kimdir fakir? Allah verecek. Çünkü varlık sahibi Allah'dır. Kulsa fakir olan Allah olur. Allah zenginse fakir olana verir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile Resulullah Efendimiz gitsin diye hurma, bir tabak hurma getirmişler, gelmişler. Dilenci gelmiş. Fî sebilillah diye istemiş. Yok bir şey verilecek. Hurmayı verin ona demiş. Hurmayı vermişler. Cemaattan bir tanesi demiş ki ya Resulallah, siz hurma vardı verdiniz. Bizim hurma da yok. Bizde o hurma da yok. Senin alman da demiş şeye, alma şeydir. Sadakayı vermektir. Hadis-i şerif var böyle. Yani Allah varsa veriyorsunuz. Yoksa alman da senin sadaka bir fıtra vermen demektir diye böyle bir hadis-i şerif var. O bakımdan kişiler hakikaten iyi niyetle bu ister zahir yönüyle olan kaidelerdeki ki biz zahir ve batın yönüyle ikisini birden uygularız. Melami zahir ve batın müştereke yapandır. Yoksa yalnız zahirini yapan, yalnız batını yapan melami değildir. Şunu size peşinden söyleyeyim. Melamilik, melami üç cins insanlardan meydana gelmiştir. Günümüzde melami yiyen, melamiyim diyen kişiler üç sınıftırlar. Bir sınıf vardır, yalnız şeriat yönünü uygularlar. Batın yönünde hiçbir zevke sahip değillerdir. İlim yönüyle bazı sırları bilirler. Efal, fena efal, fena sıfat, fena zat. Tamam. Tevhid-i efalin, fena tevhid-i efal, fena efal, tecelli efal, cennet-i efal. La efale illallah. Rabıtasıyla beraber şuhutlarını söylerler. Ama uygulamaları, yaşantılarında bunları göremezsiniz. Kelam yönüyle, zahir yönüyle uygularlar. Bunlar zahirin ötesinde bir zevke sahip değillerdir. Bu eksikliktir. Böyle toplumumuzda melami vardır. Bir melami grubu da vardır ki onlar da batıncıdırlar. Onlar derler ki biz bedenen faniyiz nasıl olsa, bedenen yatmamız, kalkmamız, herhangi bir oruç tutmamız, vücudumuzu yıkamamız hiçbir şey ifade etmez. Siz abdest alıyorsunuz, dış etkenlerle olan azalarınızı yıkıyorsunuz.
Osurunca abdest gidiyor. Hiçbir yıkadığın yer pislenmedi ki. Yellenince bitti. Onun için bedenin hiçbir hükmü yoktur. Demek suretiyle yalnız batın yönünü benimsemişlerdir. Ki Ali İmran suresinin 7. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak bunların için nasıl batıncılar diye vasıflandırdığı ayetin ta kendisidir. Bu da yanlıştır. Bu da eksikliktir. Esasında bu da melamilik değildir ama günümüzde vardır bu melamilikte. Batın yönüyle namaz yoktur. Onlar sohbetleriyle kendi gönüllerindeki olan icraatı yaparlar. Fakat hallerinde göremezsiniz. Yaşantısında göremezsiniz. Çünkü Cenab-ı Hak haklıyla icraat yapmıyor. Hakkın halk mazharından icraatını görüyorsunuz toplumda. Halktan görüyorsunuz hakkı. Halk olmasa hakkı görmek mümkün değildir. Birisi latiftir, birisi kesiftir. Latifin kesiften görüntüsü Cenab-ı Hakk'ın ta kendisidir. Allah bile Arapçada böyle yazıldığı halde bak bunu Allah demiyoruz. Bu sıfat Allah demiyoruz. Bu esma bunu Allah demiyoruz. Bu tafsilat-ı Muhammediyesiyle bunu Allah demiyoruz. Bunların hep Allah'ın tecellisi. Ama hepsine birden Allah diyoruz. Şu halde yalnız bunu idrak etmek eksiklik, bunu idrak etmek eksiklik, bunu idrak etmek eksiklik, bunu idrak etmek eksiklik. Bunun hepsini birden Allah olarak tecellisiyle şuhud ederseniz, zevk edersiniz, zatını sıfatından, sıfatını da esma ile, fiillerle açığa çıkışını her varlıkta gördüğünüz zaman o varlığın nasıl bir istidada, nasıl bir yerde kullanıldığını görürsünüz. Yoksa ilimde Allah'ın zatı tamam mutlaktır. Onun için düşünmeyiz. Allah'ın sıfatları vardır. Subut sıfatları vardır. Her varlıkta tecellisini gösteriyor. Herkesin istidatlarına göre. Evet, esma almıştır, isim almıştır. İnsansa insandır, hayvansa hayvandır, nebatatsa nebatattır. Fiilleriyle de bunun canlı kalması fiiliyle gösteriyor. Hayvanın canlılığıyla fiilini gösteriyor. Çünkü yerinde çalışmasıyla. Nebatat aynı şekilde meyve vermesiyle fiilini gösteriyor. Böylece ilimde evet doğru söylüyor, yanlış demiyor ama eksik. Kemalatsız. O bakımdan bunlar ikinci bölümdeki olan zahirdekiler nasıl yanlışlık içerisindelerse batındakilerin de yanlışlık içerisinde olduğunu unutmayın. Esas melamilik zahirin ve batının birliğiyle tevhid yapılmasıyladır. Biz tevhidde tenzihi, teşbihi, tevhid yaparak zevk ederiz. Ne tenzih doğrudur, ne teşbih doğrudur.
Tenzih de tenzih yerinde elbette mütalaa edilmelidir. Teşbih de teşbih yerinde elbette mütalaa edilmelidir ama yanlıştır. İkisi tevhid yapıldığı zaman doğrusu budur. İşte bizim melami algılamamız hem zahirini hem batınını tevhid yapmak suretiyle yaşamında gösterebiliyorsan, halinde, icraatında, muamelende bunu uygulayabiliyorsan eyvallah. Muamelende eksikliğin varsa, ben daima söylüyorum, eşler kendi eşleriyle olan münasebetlerine baksınlar. Eşler çoluklarıyla çocuklarıyla olan münasebetlerine baksınlar. Bunlar toplumdaki olan eşinle dostun olan münasebetlerine baksınlar. Hakikaten herkesle sevişebiliyorsa, herkesle, her varlıkta Cenab-ı Hakk'ın tecellisini görüyorlarsa zaten kimseyle ihtilafı olmaz. Bir insan kendisinin Ahmet'le ve Mehmet'le ihtilaflı olduğunu biliyorsa bilsin ki o eksiktir. Ahmet'te Mehmet'te eksik görüyorsa eksiktir hala. Eksiktir bunlar. Şu halde melami demek zahircilikten ibaret olmadığını, batıncılıktan ibaret olmadığını, hem zahirini hem batınını, batının zahirden tecellisiyle tevhid halinde bir zuhuratını, tevhid halinde bir halini, tevhid halinde bir muamelenin gerekliliğinin idrakına varalım. Tevhid bu. Onun için böyle bir melami olursak, işte biraz evvel de söylemiş olduğum gibi artık her şeyi yerli yerinde kullanırız. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de muhkem ayetler vardır, müteşabih ayetler vardır. Muhkem ayetleri muhkem yerinde, müteşabih ayetleri de müteşabih yerinde kullanırız. Muhkemi müteşabihte, müteşabihi de muhkemde kullanırsanız istifade edemezsiniz. Türkçesi, şeriatı hakikatte, hakikatte şeriatta kullanmaya tevessül etmeyin. Çünkü şeriat ayetleri şeriatta kullanılmalı, hakikat ayetleri de hakikatte kullanılmalıdır. Yoksa istifade etmeniz mümkün olamaz. Evet. Bu da böyle. Sadakallahu aleyhi.